Erkek hemşire.
Erkek hemşire.
Daha bir yerden geliyorlar. O daha öncesi var galiba bu görüntüleri muhtemelen.
Evet.
Peki.
Bak şimdi parmak sallıyor vali yardımcısı. Vali yardımcısı parmak sallar mı ya? Ya da parmak sallar herhalde yani öyle anlamalıyız yani öyle mi?
Vali yardımcısı her şeyi yapabilir gibi bir sonuca ulaşmamayız burada.
Yani evet. Benim başıma bu benim başıma benzeri bir olay geldi ve ben yargılandım bundan.
Hiçbir şey yapamaz. Öyle mi?
Mesela şu görüntü bitsin anlatayım. İşte orada vali yardımcısı araya güvenlik görevlileri giriyor.
Ben nedenini bilmiyorum, anlamadım da hiçbir, yani aynen hiçbir e, gerekçeyle şiddet e, savunulamaz.
Yani hangi haklı nedenle olursa olsun. Şimdi daha sonra da fiili müdahaleye doğru kalkışıyor.
Belki orada bir şey oldu, bir sırada morada bir şey yaşandı. Orada sinirlendi herhalde. Ama çocuğunuz olmuş, mutlu olmanız gerekirken gidip orada insan dövüyorsunuz, hemşire dövüyorsunuz.
Şimdi benim başıma da şöyle bir şey gelmişti.
Vali.
Ben e, Niğde, Niğde'de bir savcı e, işte e, çocuğu olsun diye tüp bebek yapmaya çalışıyordu. Kayseri'de.
Tüp bebek tedavisi uyguluyor.
Evet, Kayseri'de tüp bebek tedavisi için e, görev yapıyordu. Özür dilerim. Kayseri'de kendisi savcı galiba. Şimdi unuttum şehrini.
Yani vali yardımcısı sağlıkta şiddet yapmış. Sizi dinliyoruz.
Evet. Evet. Yani bir savcı bey e, tüp bebek tedavisi için hastaneye gidiyor ve hastanede eşine kötü davranıldığını iddia ediyor.
Hı.
Bunun üzerine e, hast, iddiaya göre hastaneyi basıyor. İşte ben terör savcısıyım, alır götürürüm sizi, onu yaparım, bunu yaparım diyor. Hastaneyi korkutuyor. Ve daha sonra bu zorbalıkla da hastaneye verdiği parayı geri alıyor. Hatta onlara da bir tebligat geçiyor. Yani noterden. E, siz bunları yapmazsanız ben sizi tüm basına duyururum falan diyor. Ben de o evrakı aldım. O ki siz basına duyurmak istiyorsunuz, ben de duyurayım dedim. Ben de bunu yazdım.